Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık Salı ve yılın son günündeyiz. Geçen sene de olduğu gibi bu sene de yılın son gününü beraber geçireceğiz. Evdeyiz. Yılbaşını evde kutlayacağız. Kız kardeşim ve eşi gelecek. Bu sene böyle dört kişilik mini bir ekiple yılbaşını kutluyoruz. Ve geçen sene de olduğu gibi bu sene de güzel bir masa hazırlayacağım. Ve yine beraberiz tabii ki. Şu an saat tam olarak bir buçuk, saat dokuzdan beri evi toparlıyorum. Temizledim. Bende böyle bir rutin var arkadaşlar. Yılın son günü mutlaka böyle ev toparlanmış olmalı, her yer temiz olmalı. Süpürdüm, sildim, toz aldım. Katlanacak çamaşırlar vardı, onları katladım. Misafir banyosu hariç her yeri mis gibi yaptım. Onu bilerek sona bıraktım. Masayı hazırladıktan sonra en son misafir banyosunda şöyle bir temizleyeceğim. Ondan sonra tamamen geceye hazırız. Bu arada duşa girdim, saçlarımı kuruttum. Akşam hazırlanırken tabii ki şekillendireceğim, bir şeyler yapacağım. Bu arada havuçları soyuyorum. Birazdan kameranın açısını değiştireceğim tabii ki. Geçen sene yılbaşı vlogunu izleyenler hatırlayacaktır. Ona yakın bir masa hazırlıyorum. Bu yıl yine geçen sene de olduğu gibi mezelerimiz olacak, peynir tabağımız olacak, meyve tabağımız olacak ama ana yemeğimiz olmayacak. Gerçi olmayacak dedim ama yine de böyle köfteli kıyma hazırladım. Dolapta hazır bekliyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde acıkırsak eğer hemen böyle köfte pişiririz diye düşündüm. Onu dünden hazırlamıştım. Neden ana yemeğimiz olmayacak? Azişler çünkü bir yemekten gelecekler buraya. O yüzden böyle mezeli peynir tabaklı bir masa hazırlayalım dedim. Şimdi ilk mezemiz tabii ki olmazsa olmaz havuç tarator olacak. Birazdan kameranın açısını değiştireceğim. Ama bu sefer tarifi farklı yapacağım. TikTok'ta görmüştüm bir kızda. Çok hoşuma gitti. Denemek istiyorum. Şimdi en sevmediğim bölüme geldik. Rende. Rendeye geçmeden önce şöyle kabakları da soyuyorum. Şimdi aparat yardımıyla bunu da spagetti şeklinde çevireceğim. O şekilde pişireceğim. Bir yandan bulaşık makinesini de çalıştırdım. Onun da sesi geliyor olabilir. Yıkanacak çamaşır da bırakmadım. Yılın son gününde her şey tertemiz olsun dedim. Havuç rendesi hazır. Zeytinyağı ile beraber tavaya koydum. Birazdan altını açacağım. Şimdi kabaklardan spagetti yapacağım. Şöyle bir aletim var. Spagetti yapma aleti. Bakın şu şekilde spagettiler oluşturacağım. Bunu yapması çok eğlenceli ve çok kolay bu arada. Şu iç kısmına gelince duruyorum. Çünkü şöyle sulanıyor ve çekirdekleri geliyor. Bu kısmı istemiyorum. O yüzden zaten böyle kalın kabaklar tercih ettim. Dış kısmı mükemmel oluyor. Evet, kabak spagettilerimiz de hazır. Şimdi artık altlarını yakabilirim. Buna da birazcık zeytinyağı ekleyeceğim. Kendi suyuyla pişecek. Havuç rendesine sarımsak püresi ekleyeceğim. Bu hazır satılan sarımsak püreleri ya da ezmeleri ben geçen sene yine yılbaşı zamanında da almıştım. Sarımsağı soyup ezmekle vakit kaybetmiyorsunuz. Devamlı alıp kullanmam ama bu tarz çoklu tariflerde çok pratik oluyor. Sarımsağını da ekledim. Kokusu çıkıp rengi değişene kadar pişireceğim. Kabak da önce suyunu bırakacak. Ondan sonra çekince hazır.
Havuç rendesi tamam. Altını kapattım. Ve kabak spagetti de tamam. Bu da iyice suyunu çekti. Şu anda soğumaya bıraktım. Patates püresi yapacağım. beş orta boy patatesi önce soydum. Sonra küçük küçük doğradım. Şimdi haşlıyorum. Havuç taratoru farklı bir tarifle yapacağım demiştim ya, patatesi o yüzden yapıyorum. Şimdi patatesler haşlanırken havuç da iyice soğur. Ondan sonra artık birleştirmesini yaparız. Havuçlar soğurken şimdi kabak mezesini yapalım. Kabakları şöyle derin bir cam kaseye aldım. Şimdi sadece ihtiyacımız olan bir konserve mısır ve bir konserve garnitür ve tabii ki yoğurt. Önce şöyle mısırı ekliyorum ve bir kavanoz garnitürü de içine ekliyorum. Aslında birazcık fazla olacak ama önemli değil, kalsın, yarın da yenir. Pınar'ın şu laktozsuz yoğurdunu almıştım. Şimdi göz kararı yoğurt da ekleyeceğim. Sonra baharatlayıp karıştıracağım. Şöyle beş dolu kaşık ekledim. Tuz ve nane ekliyorum. Nane bu mezeye çok yakışıyor arkadaşlar. Geçen sene de önermiştim bu mezeyi. Hala denemeyenleriniz varsa deneyin mutlaka, çok lezzetli oluyor. Yoğurt beş kaşık gayet yeterli geldi. Şimdi biraz daha tuz, biraz daha nane ekleyeceğim. Hemen bir tadım testi yapacağım. Tuzuna özellikle bakacağım. Ondan sonra hazır zaten. Tuzu gayet yerinde olmuş. Nane çok yakışıyor. Sofrayı hazırlayana kadar streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Orada biraz dinlensin. Birazdan iki tarifte de kullanacağım için o yüzden böyle bol bol kornişon doğrayacağım. Şu küçük kaseye koyacağım. İşimi kolaylaştırır. Zaten çok küçük olduğu için şöyle halka halka doğrayacağım. Bu kornişon turşularını da Metro'dan almıştık. Kendi markası Metro Şef. O kadar güzel ki bir oturuşta bir kavanozu yersiniz. Ki benim yemişliğim de var zaten. Tabii sonrası mide için pişmanlık. Ama çok güzel, çerez gibi gidiyor. Bir kısmını havuç taratorda kullanacağım için halka halka yapmaktan vazgeçtim. Şöyle küçücük küçücük olsun istiyorum. Çok ağza gelmesin havuçta. Böyle minicik minicik doğrayıp tahtada bırakacağım. Patatesler haşlandı sayılır. O yüzden havuca geçebiliriz. Havuç da iyice soğudu zaten. Şimdi bu tarifi biraz farklı yapıp patates püresiyle birleştireceğim. O yüzden klasik havuç tarator tarifi olmayacak. Şöyle bakın, biraz önce minicik bir dereotu kıydım. Onu ekliyorum. Ve dört beş tane kornişonu minicik minicik doğradım. Bunları da ekliyorum. Bir yemek kaşığı mayonez ekleyeceğim. Şöyle artık geldiği kadar. dört yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Biraz tuz ve sonra hepsini karıştırıyoruz. Hiçbir şey eklememe gerek yok. Şu an hepsi gayet yeterli. Biraz az oldu farkındaysanız dört kişiye göre. Ama dediğim gibi tarif farklı olacağı için bu kadar yeterli. Şimdi bunu bir kenara kaldıracağım. Patates püresini yapacağım. Ondan sonra hepsini birleştireceğim. Bu arada dolapta sütüm var sanıyordum. Baktım yokmuş. Ama bir şey olmaz. Şöyle tereyağı ile yapacağım hemen. Biraz tereyağı attım. Hemen tuzunu ekliyorum. Bu arada iyice haşladım. Karabiberini atarken tuzuna tekrar bakarım. Şimdi eziyoruz bakalım.
Evet, gayet güzel ezildi. Şimdi bir tuzuna bakacağım. Eksikse ekleyeceğim. Karabiberini ekleyeceğim. Biraz soğuduktan sonra artık servis tabağına alacağım. Bugün her şeyin tuzunu tam kararında atıyorum. Şaka gibi. Patates püresine biraz karabiber eklemeyi seviyorum. Çok abartmadan. Azıcık bir karabiber ekliyorum. Biraz daha karabiberi karıştırmak adına ezelim. Şimdi şöyle küçük oval bir borcam aldım geldim. Püreyi önce buraya yatak olarak hazırlayacağım. Şöyle kaşığın ters tarafıyla iyice tabana yerleştirip pürüzsüz hale getirmeye çalışacağım. Elimden geldiğince tabii. Evet, bence böyle okey, gayet de güzel oldu. Şimdi hazırladığımız havuç taratoru da üzerine ekleyeceğiz. Bunu dediğim gibi TikTok'ta bir kızda görmüştüm. O kadar lezzetli görünüyordu ki bu sefer havuç taratoru farklı yapmak istedim. Tatları zaten ayrı ayrı çok güzel. Birleşince de çok güzel olacağına eminim. Zil çaldı. Bir yılbaşı paketi gelmiş. Beraber bakarız, hemen şunu yapalım da. Masaya direkt bu şekilde koyacağım. Çok lezzetli görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de süslemek için dereotu yıkadım. Bir dal. Bunu da şöyle ekleyeyim ortasına. Ve streçleyip buzdolabına kaldırıyorum. Bu şekilde oldu. Hadi bunu buzdolabına yerleştiriyorum. Sonra gelen pakete bakalım. Bu bahaneyle şöyle pufa birazcık çöktüm size göstermek için. Bir buçuk saattir mutfaktayım. İki tane tarifimiz kaldı sadece. Pancar salatası yapacağım ve peynir tabağı hazırlayacağım. Aa, aslında mantar da yapacağız. Fırında mantar. Neyse, halledeceğiz. Daha saat üç zaten. Evet, şöyle bir paket geldi. Direkt açıyordum. Major Chocolate'dan. Aa, bir önceki videoda gitmiştik ya, hatırlıyor musunuz? Burak'la kahvaltıya gitmiştik. Orada çikolatalar denemiştik. Oradan bir paket gelmiş. Çikolata kutusu geldi. Ama gönderen Major değil, Joy Butik Aksesuar'dan Rümeysa Hanım. Zaten dünden haberim vardı böyle bir paket geleceğini. Şöyle bir zarf var. Beraber açalım bakalım, merak ettim. Aa, ister aksesuar kısmında istersek de butik kısmında kullanabileceğimiz bin T L'lik hediye çeki gelmiş. Çok tatlı bir hediye bence. Buradan da çok teşekkür ediyorum izliyorlarsa, ama zaten Instagram'da da paylaşacağım. Ve çikolatamıza bakalım, kutusu şöyle. Ben Majör'ü zaten çok seviyorum. O gün gittiğimizde de çikolataları denerken anlamışsınızdır. Ve şöyle Majör'ün imza bütün çikolatalarının olduğu bir kutu göndermişler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok zarif bir hediye. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Ay şimdi ben bunu geri nasıl paketleyeceğim? En azından şunu bir takmam gerekiyor geri Instagram'a çekmek için. Instagram'a da fotoğrafını çekip teşekkür edeyim. Ondan sonra tekrar mutfakta görüşürüz. Son tarife geçeceğiz şimdi. Pancarları haşladım. İki orta boy pancarım vardı. Dörde böldüm bu şekilde. Şimdi bundan çok güzel bir salata yapacağız. Ama o arada ben şöyle mantarlarımı da hazırladım. Dış kabuklarını her zamanki gibi soydum. Zeytinyağlayıp baharatladım. Bunları fırına atacağım ama şu anda atmayacağım. Gelmelerine yakın fırınlarım. Zaten ondan sonra sosu kalıyor. Böyle nar ekşili falan bir sos yapacağım. Adana'da bazı kebapçılarda falan yapıyorlar. Çok lezzetli oluyor. Evet, soğumuş. Şöyle küp küp doğruyorum. Şöyle yine çok azıcık dereotu doğrayacağım.
Biraz önce salataya koymak için şöyle kornişon turşusu doğramıştım. beş altı tane gibi düşünebilirsiniz. Küçük küçük. Bunu ekliyorum. Çok yakışıyor pancara. Ve yine bir konserve mısır. Şimdi şöyle güzelce karıştırıyorum. Normal salata sosu yapılıyor buna. Limonlu, nar ekşili, zeytinyağlı. Ama sulanmasın diye tabii şimdi yapmayacağım. Sadece karıştırıyorum. Streçleyip dolaba kaldıracağım. Yine tabaklamadan önce sosunu yapar. O şekilde tabaklarız. Kamera şarj olurken masanın detaylarını tamamladım sayılır ve bu şekilde giyindim arkadaşlar. Yani evde yılbaşı konsepti bu sene böyle olsun dedim. Çok böyle detaylı detaylı hazırlanmadım. Şöyle bir tayt giyindim. Çorabım yılbaşı konseptli yine ve bu hırkamı çok seviyorum. Çok fazla makyaj yapmadım. Aslında makyaj yaparım diye odaya girdim ama yani bu hırka, tayt üstüne böyle full makyaj güzel olmaz diye sadece şöyle bir kapatıcı sürdüm. Rimel bile sürmedim. Böyle bolca allık geçtim ve şu tokamı taktım. Ve biraz da gloss sürdüm tabii. Burak da geldi bu arada. Şimdi masayı hazırlayacağız beraber ve bir iki detay kaldı. Onları yapacağız. Hadi içeri geçelim. Masa neredeyse hazır. Mantarlar da fırında. Şimdi son mezeyi yapıyorum. Gayet basit bir meze hatta bu. Yılbaşında çok seviyorum. Sofrada da çok güzel görünüyor. Süzme yoğurt alıyorum şöyle biraz kafama göre. dört kaşık yeterli olur. Tuzluyorum. Çok az su ekliyorum. Şimdi bunu güzelce kremamsı hale getirmem lazım. Biraz daha süzme aldım. Şöyle krem peynir gibi bir hal aldı. Hemen tuzuna bakıyorum. Şimdi tabaklayacağız. Üzerine şöyle bolca nar. Tam bir yılbaşı mezesi. Ve çok hafif zeytinyağı. Tek sıra halinde narların üzerinden şöyle akıttım. Ve hazır. Güzelliğine baksanıza ya. Çok güzel görünüyor. Yakalandınız. <laughs> Anneciğim. Koş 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 koş. Benle Azize'ye yaptım. Size direkt süzme koyacağım. Yoksa böyle bir şey yer misiniz Türker'le?
Yani Türker'e soralım aşkım.
Bir de normal süzme hazırlayalım. Fırında mantar da olmak üzere, hatta olmuş sayılır. Birazdan kapatırım. Ve masamız da böyle oldu. Burak da aşağı indi. Bizimkiler gelmiş. Bu sene böyle meze üzerinden gittik zaten. Şöyle bir peynir tabağı yaptım kamera şarjı olurken. Klasik peynir tabaklarımdan. Bunu geçen sene misafirlerime böyle küçük küçük yapmıştım ama bu sene böyle büyük yapmak istedim. Pancar salatası, havuç tarator ama farklı yapmıştık zaten öğlen. Ve kabak mezesi. Bir tane de şöyle küçük süzme yoğurt ekledim. Bizimkiler çünkü alkol alacaklar. Ona meze olarak. <laughs> Mavinin çıktığı yere bakın. Şöyle şu köşeyi yine ışıklandırdım. Birazdan mumlarımı yakacağım. Şuradaki mumlarımı da yakacağım. Oyunları da hazırladım. Bir şeyler atıştırdıktan sonra şöyle hemen oyuna başlarız zaten. Uno'muz var. Şunu önceki vloglarda göstermiştim, dedektif oyunu. Bir de kart oyunu oynarız diye düşündüm. Bunları da böyle hazırladım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hediyesiyle gelmiş. Tokalarımız aynı bakın. Türker'cim hoş geldin.
Mercan sponsorluğunda.
Sessiz konuşuyoruz çünkü atlı suyu arkadaşlar. Ben şimdi hediyemi açacağım. Hemen kamerayı açmak istedim. Şöyle beraber açalım mı aşkım, sen aç aynı. Çok güzel. Bayıldım. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Çok güzel. Hemen yarın sabah Türk kahvesi yapıyoruz.
Ben burada yapıyorum.
Mecbur şimdi Burak'la. <laughs> Aşkım.
Ne kadar?
Yarın sabah Türk kahvesi içiyoruz mecburen.
Güzel.
Hadi sen de aç hediyeni. Gerçi bir önceki vlogdan siz biliyorsunuz da Aziz bilmiyor daha. İzlemedi çünkü vlogu. <laughs> Çünkü editlemedim.
Ha, ben de diyecektim izlemedim vlog mu? Çok severim. Hmm.
Ön taraftan da görebilirsin.
Ne ben bunu açıyorsam olsun. Hmm.
Şampuan ve krem.
Evet. Kolay tarama şampuanı.
Ben besleyici bir şampuan almak istedim.
Ben de arkadan baktım. Teşekkür ederim.
Beğenirsem ben de kendim alırım. Arkadaşlar Burak'ın yılbaşı hediyesi. Hemen o baktı ama
Ama şaşır ha.
Aşkım yok yok biliyorum sen aşkım ayakkabı almış.
açtı. Azize biliyor gerçi.
Hmm.
Wow.
Haberin vardı.
Kaç numara?
Hmm, çok güzel.
Ben sana ne almıştım?
kırk bir. Bana olur.
Ben kolye aldım, arka aldım, <laughs> uçak bileti aldım.
altıya bir. Yeter. Ben de hediyemi vereyim. Benim hediyem nerede?
Evet. Burak'ın hediyesi.
Benim hediyem.
Sanki
Ya.
Bana niye almadınız oğlum?
Ya neymiş almadı çocuğa?
ben niye almadım
Bana ne ya?
<laughs> Sen niye ağladın?
peki?
Ben sen
Ne bileyim.
Sen de mi almadın?
niye almadın?
Ben de almadım. Ben bir tek Gizem,
Benim hediyem nerede?
Ağladı işte ya.
Gizem'le anneme aldım.
Bozulum ben gidiyorum abi.
Kanki ben buraya...
Ben bunu hediye paketi yaptırmadım. Kardeşim. Mutlu yıllar. Aa! <laughs>
Neyse şu sessiz moddan birazdan çıkacağız inşallah, değil mi?
Evet.
Bence en geçerli hediye benimki.
Burak da bana şu kolyeyi aldı ama birbirine mi dolaşmış?
Ne oluyor? Evet.
B harfini aldık aslında da. Hı hı.
İkisinin ucunu böyle koy.
Kanka bu ay bir ev almadım, bir araba almadım.
Birini onunla, birini onunla.
Ha.
Darısı da ona be kardeşim.
Anladın mı?
Anladım demek istediğini ve yapacağım.
Ben şöyle hakkını vereyim.
Baksanıza dolandı sürekli.
Evet, ben ince ince olan kolyeleri ben öyle yapıyorum.
Merve Keten'le bunlar sevgili diyor Makbule teyze.
Hmm.
Hmm.
Elif'in bir nişanlısı vardı ama ayrıldılar.
Tamam işte o şey.
Şu çocuk.
Hangi çocuk? Elif'in nişanlısı.
Alkol batağına batan Onur Ünver.
Onur Ünver. Elif'in nişanlısı.
Eski nişanlısı.
Elif'in eksi.
Dövmüş hatta kızı.
Tamam.
Hmm.
Apartmanlarında Berkay var. Ezik ve içine kapanık, sürekli Elif'in peşinde.
Şu.
Hmm.
Takıntılı.
Bu biraz takıntılı. Elif'e aşık.
Gecemiz biraz erken bitiyor. Bizimkiler gidiyorlar. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler. Günaydın, günaydın. Yeni yılın ilk sabahındayız. Hepimize kocaman gerçekten bir günaydın ve musmutlu yıllar diliyorum hepimize. İnşallah iki bin yirmi beş hepimiz için öyle bir yıl olur ki sürekli böyle mucizelerle karşılaştığımız ve mutlu olduğumuz, hatta mutluluktan delirdiğimiz bir yıl olur. Benim bu yıl için herhangi böyle koyduğum bir hedefim yok çünkü iki bin yirmi dört için koyduğum tüm hedefleri gerçekleştirdim. Bu yıl onları geliştirmek için uğraşacağım sadece. Tek hedefim bu. iki bin yirmi beş için gerçekten ben bu sene farklı bir dilek diliyorum. Hepimiz için, sizin için, benim için. Böyle günlük hayatımızda bile küçük mucizelerle karşılaşalım ve bu bizi mutluluktan deli etsin. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Burada kocaman bir aile olduk. Umarım iki bin yirmi beş yılında da bu yolculukta beraber oluruz. Azalmadan artarak çoğalırız inşallah. Kolum yorulmasın diye kamerayı sabitledim. Biraz tabii geç uyandık. Yatakta da biraz miskinlik yaptık. Ve ondan sonra Levent Böreğin kapı ziliyle uyandık. Yılbaşı sabahı börek geleceğini unutmuştum. Sonra hemen toparlandık. Bir kahve içtik. Burak da ufak tefek kahvaltı için eksiklikleri almaya gitti. Şimdi masayı hazırlarken de size gösteririm. Şöyle kocaman bir paket geldi. Beni dün bıraktığınız gibiyim. Sadece içimde pijama var arkadaşlar. Bugün kahvaltı yaptıktan sonra evle de çok fazla uğraşmadan direkt yürüyüşe çıkalım diyoruz. Hatta böyle Yaşar Kemal Yürüyüş Ormanı'na gidebiliriz böyle içeceklerimizi alıp. Hava günler sonra gerçekten mis gibi güneşli bir sabaha uyandık. Şimdi bir kahvaltımızı hazırlayalım. Burak gelene kadar ben şöyle bir ön hazırlık yapacağım. Beraber bir kahvaltı yapalım. Uzun süredir evde kahvaltı yapmıyorduk Burak'la zaten. Gün başlasın, çok enerjiyim. Hadi kahvaltı hazırlayalım. Günaydın aşkım bu arada.
Bebeğim günaydın, ellerine sağlık.
Böyle masamız oldu. Levent böreğimiz de burada. Şöyle su böreği. Kaşarları akıyor ama tabii ki soğudu. Şimdi story çekmek için buraya koydum. Ama ısıtıp böyle yiyeceğiz. Eşofmanları giyindik. Böyle direkt kendimizi dışarı attık. Yeni yılın ilk aktivitesi yürüyüş arkadaşlar. Yaşar Kemal Ana Ormanı'na geldik. Burada şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. Hava çok güzel. Böyle bahardan kalma bir hava var. Güneş batana kadar böyle dışarıda oluruz. Çünkü gerçekten hava çok güzel. Belki Aziş'le Türker de gelir yanımıza. Böyle bu yol boyunca yürüyeceğiz. Hem size de etrafı gösterelim birazcık. Burası çok güzel çünkü ne zamandır da gelmiyorduk. Çok iyi oldu.
Teyzeciğim neredesin? <gasps> Bakayım. Anne ile baba bize sattı tabii. O önden önden gittiler. Teyzesinin küçüğüyle geziyoruz. Neredesin? Seni göremiyorum. Bakayım. <laughs>
Abi soğuktur. Geldik buraya.
Burada mısın? Bakayım.
Akşam istersen Atlas'ın önünü kapat.
Günaydın, tekrar selamlar. Videoların aktarımını yaparken iki videonun da kapanışını yapmadığımı fark ettim. Şimdi zaten bir tanesinin editine başladım. Son iki videonun da kapanışı aynı olacak arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olarak beni bu platformda desteklerseniz çok sevinirim. Beni Instagram'da da takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Tabii ki bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın. Şöyle kahvemi de içerek kapatayım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum, unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.